Merhabalar. Bugünkü sohbetimin konusu size Hanif kavramını anlatmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Hanif kavramı çok önemli temel kavramlarından bir tanesidir ve bunun prototipi Hz. İbrahim'dir. Hanif olmadan Müslüman olamazsınız diyor Kur'an-ı Kerim. Yani bu Hanif kavramı nedir ve hangi özelliklere sahiptir, hangi ilkelere sahiptir, neden Hz. İbrahim bunun prototipidir? Aslında bütün peygamberler Hanif bir Müslümanlardır ve peygamberlerdir ama özellikle Hz. İbrahim üzerine sembol olarak Kur'an-ı Kerim bunu net bir şekilde vermektedir. Ve Hanif kavramı öncelikle genellikle Yahudiler ve Hristiyanlar Hz. İbrahim'e de sahip çıkarlar. Aynı Müslümanların sahip çıktığı gibi. Ama Kur'an-ı Kerim diyor ki Ali İmran suresinin 67. ayetinde İbrahim ne bir Yahudi idi diyor ne de bir Hristiyandı diyor. O sadece Hanif bir Müslümandı. Allah'a teslim olan da o müşriklerden değildi diyor. Şimdi önce Hanif'i koymuş, ondan sonra Müslümanı koymuş ayet. Bakın bu çok önemlidir. Ve müşriklik kavramı ile de bağlantı kurmuş Kur'an-ı Kerim. Bu mucize bir ayettir hakikaten ve mucizevi bir beyandır. Hanif kavramı Kur'an verilerine baktığımızda birazdan göreceğiz, diğer ayetleri de size okuyacağım ve anlatacağım. Hanif kavramı atalarından, ecdatlarından, büyüklerinden, annenden, babandan, çevrenden, ölmüş veya ölmemiş, asırlardan beri gelen büyüklerinden duyduğun, alışmış olduğun yanlışlara karşı çıkmanın tavrı ve uslubudur. Bunlara karşı çıkacaksınız diyor Kur'an-ı Kerim. Size anlatılan büyükleriniz olsun, kim olursa olsun diyor. Ölmüş veya ölmemiş diyor. Tarihi figürler olabilir, normal bireysel ailevi figürler olabilir, insanlar olabilir. Bunların yanlışlarına karşı çıkmanız gerekiyor diyor Kur'an-ı Kerim. Karşı çıkmaz iseniz diyor müşrik olursunuz. Çünkü müşriklikin temel kavramları, temel karakteri nedir? Atalarından ne gördükleri ise araştırmadan, sorgulamadan olduğu gibi taklit etmek, kopyalamaktır. Canım babamdan yanlış mı olur? Canım hoca yanlış mı söyler? Canım dedem hiç yanlış yapar mı? Canım büyüklerimiz, padişahlarımız, ecdadımız, ulema, abdestsiz yere basmayan hazretler, sakallı hocalar bilmedi de siz mi bildiniz? Tavrı müşriklik bir söylemidir. Bu böyle diyen bir kişi müşrik olduğuna hükmedeceksin Kur'an verilerine göre. Evet, atalarım yanlış olabilir. Kur'an-ı Kerim söylüyor bunu. Çünkü Atalar da bir insan olduğu için onların yaptıklarının, size söylediklerini ibadet konusunda olsun, başka ilmi konularda olsun yanlış olabilir. Bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim kontrol etmemizi emreden çok önemli temel ibadetlerden, eylemlerinden bir tanesinin olduğunu bize söylemektedir. Kontrol edin diyor. Allah diyor ki beni bile kontrol edin diyor. Bakın size bir Kur'an-ı Kerim indirdim. 23 yılda bir bu hipotezdir diyor. Bu Kur'an-ı Kerim'i lütfen aklın ve bilimin verileriyle kontrol edin diyor. Doğru mu yanlış mı diye. Yani Kur'an-ı Kerim kendisini de yorumlamaya açan ve tenkit edilmesini isteyen bir kitaptır. Zaten bilim de böyledir. Bilim de sürekli beni tenkit edin. Yanlış ise terk edin, doğru ise uymaya devam edin diyor zaten. Kur'an-ı Kerim'den tezi aynen bu şekildedir. Bilimle çelişmediği en büyük kanıtı budur zaten. O bakımdan Hz. İbrahim mesela babası ile mücadelesi Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresinde çok net bir şekilde vermektedir ve Tevbe suresinin 113. ayeti ve 114. ayetlerinde de artık bu işi sonuca bağlamıştır babası ile mücadelesini. Mesela Hz. İbrahim'in babası müşrik bir baba. Şirk dininden vazgeçmiyor. Ataların bütün yanlış kabullerine olduğu gibi kabul eden ve uygulayan kişi olduğu için topluma zarar verdiği için oğlu tarafından uyarılmıştır. Ama babası bunu dinlememiştir. Çünkü babası beni atalarımdan ne gördüysem doğru odur. Sen mi bileceksin diyor. Yaşın kaç başın kaç hesabından. Halbuki akıl yaşta değildir, baştadır diyor Kur'an-ı Kerim. Ve diyor ki Hz. İbrahim, Allah diyor bana öyle bir ilim verdi ki diyor bu sende yok diyor baba diyor. Lütfen diyor ilme saygı duy diyor. Bana değil ama bendeki olan ilme, bilime saygı duy diyor. Benim bilgime saygı duy diyor. Çünkü bu da Allah'ın emridir. Bilenle bilmeyen bir olmaz. Tezi de Kur'an-ı Kerim çok önemli kavramlarından bir tanesidir. Ve mesela özellikle şu ayetlere baktığımızda mesela Yunus suresinin 105. ayet diyor ki şu da emredildi diyor. Yüzünü diyor bir hanif olarak dine çevir, sakın müşriklerden olma diyor Allah. Yüzünü hanif olarak dine çevir ve sakın müşriklerden olma. Yani siz büyüklerinizin, atalarınızın yanlışlarını eleştirmiyor iseniz müşriksiniz diyor Allah. Müşrikler de Allah'ın düşmanlarıdır diyor Kur'an-ı Kerim. Bakın bu da çok önemlidir. Müşrikler Allah'ın düşmanıdır diyor Kur'an-ı Kerim. Ve sakın müşriklerden olmayın, yüzünü hanif olarak dine çevir. Hanif olarak dine çevirmiyor iseniz zaten Müslüman olamazsınız. Nüfus kağıdında Müslüman yazabilir ama bunun Allah katında hiçbir hükmü ve kıymeti yoktur. Yani o zaman din yani bu boğazda kalır, buradan aşağı inmez yani. Ve sizin bütün vücudunuza rahmet olarak geri dönmez.
Her açıdan. O bakımdan Hanif kavramı budur. Yani ecdatperestlik, ecdadında yanlış olmaz. Ataperestlik, dedeperestlik, babaperestlik, kardeşperestlik, anneperestlik, her ne olursa olsun bunlardan yanlış olmaz. Bunlar hatadan münezzehtir. Bunlar ne dediyse doğrudur. Onlar yanlış yapar mı? Veyahut da cami imamları, onlarda hiçbir hata olmaz. Onlar o kadar güzel insanlar ki onlar her zaman hakikati söyler diyen bir kişi müşriktir diyor Allah. Bu kişileri dediklerini kontrol etmeniz gerekiyor. Kontrol o kadar çok önemlidir. Kontrol etmiyorsanız davar sürüsünüz. Yani hayvansınız diyor Allah. Hayvanlar kontrol etmez. İnsan kontrol eder. Aradaki en büyük fark budur hayvan ile insan arasında. Kontrol etmiyorsanız başınıza çoban dikilmesini seviyorsunuz. Çünkü kolayınıza geldiği için. Ve özellikle şirkin en büyük tezi Hanif olmamaktır. Bakın Lukman suresi 20. ayetini ve 21. ayetine bakalım. Lukman suresi. Diyor ki 20. ayet. Görmediniz mi? Allah göklerde ve yerde bulunan şeyleri sizin emrinize verdi ve görünür görünmez nimetlerini üstünüze saçtı. İnsanlardan öylesi var ki Allah uğrunda ilimsiz, kılavuzsuz ve aydınlatıcı bir kitaba dayanmaksızın mücadele eder. İşte Hanif olmamak budur. İlimsiz, kılavuzsuz, yani rehbersiz, kitapsız, bilgisiz ve aydınlatıcı bir kitaba dayanmaksızın mücadele eder. Hiçbir dayanağı yok, hiçbir referansı olmadan, hiçbir bilgisi, ilmi kitap, bir kaynak olmadan mücadele eder Allah konusunda, Allah uğrunda der. Çünkü böylelerine biz dediğimizde diyor Allah, neden böyle yapıyorsunuz? Yani Allah'ın indirdiğine uyun dendiğinde şu cevabı verirler bize diyor. Yani Allah'a indirdiğine uyumak demek, Kur'an-ı Kerim artı ilmin, bilimin verilerine uymak demek. Bakın ikisi aynıdır. Ayrılmaz bir parçadır bunlar. Ve derler ki müşrikler bunu dediğimizde, hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye uyarız. Biz büyüklerimizden ne gördüysek onu yaparız. Bitti. Yani çoğunluğa bakarız. Veyahut da falanca aile bireylerine bakarız. Peki diyor Allah, şeytan onları alevli ateşin azabına çağırmış olsa da mı diyor.
Peki senin ataların yanlış yapmış, şirke batmış, müşrik damgasını yemiş. Müşrikler şeytanın dostudur diyor Kur'an-ı Kerim. Peki bu müşrikler sizi ateşe çağırsa bile yine onlara mı uyacaksınız diyor. Baba da olsa, anne de olsa, dede de olsa, hala da olsa, teyze de olsa, dayı da olsa, kim olursa olsun. Yine bunlara uyacak mısınız diyor. Hurafe konusunda, kuruntu konusunda, felaket konusunda, yanlış konusunda, şirk konusunda. Yine bunlara mı uyacaksınız diyor. Yani uymayacaksınız diyor Kur'an-ı Kerim. Çünkü dönüşünüz banadır diyor. Çünkü büyükleriniz ilimden nasipsiz bir şekilde Allah'a ortak koşmanı size emrediyorlarsa diyor, bilerek ama bilmeyerek fark etmiyor. Onlara sakın itaat etmeyin diyor. Mesela Ankebut suresi 8. ayetinde burada çok net bir şekilde söylemektedir Kur'an-ı Kerim. Ve Bakara suresinin 170. ayet, mesela Maide suresinin 104. ayetleri de aynen bu ifade geçmektedir. Ve özellikle Bakara suresinin ve Maide suresinin işte Bakara 170 ve Maide 104. ayetlerinde de aynen Lukman suresinde geçen uyarı aynen geçmektedir. Mesela diğer bir ayete bakmamız gerekirse bu şirk dini konusunda, yani Hanif olmamakın tavrı, karakteri, dünyaya bakışının özellikle Zuhruf suresinde de mesela 21, 22, 23. ayetlere bakmanız gerekiyor. Mesela orada diyor ki Allah, yoksa onlara bundan önce bir kitap verdik de ona mı yapışmaktadırlar diyor. Yani bunlar nereye gidiyor diyor Allah diyor. Benim indirdiğim vahye niye uymuyorsunuz diyor. Hayır diyor. Sadece diyor şunu söylemişlerdir diyor. Biz atalarımızı bir ümmet, bir din üzerinde bulduk. Onların eserlerini izleyerek biz de doğruya ve güzele varacağız diyor. Yani biz büyüklerimizden ne gördüysek onların yolundan giderek doğru veya yanlış araştırmadan, kontrol etmeden, aklın ve bilimin süzgecinden geçirmeden onları takip ederek diyor doğru yolu kesinlikle bulacağız diyor ve elinde sonunda cennete gideceğini söylüyor müşrikler. Allah diyor ki bunun tamamen yanlış bir yol olduğunu, felakete götüreceğini Kur'an-ı Kerim net bir şekilde söylemektedir. İşte böyle diyor Allah. Senden önce de hangi kente bir uyarıcı göndermişsek diyor, oranın servet ve refahla azıp firavunlaşmış kodamanları mutlaka şöyle demişlerdir. Bakın, servet ve refahla azıp firavunlaşmış. Firavunlaşma aynı zamanda servet ve refahla azmaktır mesela. Bunun prototipi Kur'an-ı Kerim'de Karun'dur. Firavun döneminde. Biz onlar derler ki diyor, biz atalarımızı bir ümmet bir din üzerinde bulduk. Onların eserlerine uyarak yol alacağız diyor. Yani haniflik budur işte. Hanif olmamak pardon. Hanif olmamak ataların ve ecdatların kabullerini dokunulmaz kılmaktır demek.
Peki tevhid dini nedir? İşte asıl tevhid vurucu din nedir? İnsanları mutluluğa götüren din. Onun dokunulmaz verileri aklını işletmek ve bilime dayanmaktır. Bu ikisini dokunulmaz kılacaksın. Aklınızı işletmeniz gerekiyor ve bilimin verilerini takip etmeniz gerekiyor. Şimdi Ahkaf suresinin 4. ayetine bakalım. Diyor ki orada, eğer doğru sözlü kişiler iseniz diyor, bundan önceki bir kitap yahut bir bilgi kalıntısı getirin bana diyor Allah. Bana diyor bilgiden referans verin, bilgiden kaynak verin diyor. Yani Kur'an-ı Kerim sürekli ilme atıf yapıyor, bilime atıf yapıyor. Doğru, eğer bir şey hakkında konuşuyor iseniz diyor, lütfen kaynak verin, referans verin diyor Allah. Kulaktan doğma konuşmayın. Lütfen size duyduğunuz şeyleri kontrol edin ve dayanağınız olsun. Şu kitapta yazıyor, şu sayfada yazıyor, şu kaynakta geçiyor, şu arşiv belgesinde geçiyor. Bunların dayanağını vermeniz gerekiyor diyor Kur'an-ı Kerim. Mesela diğer bir ayete baktığımızda mesela En'am suresine 143. ayetinin son bölümüne bakın. 140. ayetinin son cümlesine baktığınızda eğer doğru sözlü iseniz diyor bana ilimle haber verin diyor Allah. Bakın Kur'an-ı Kerim bilim toplumuna hitap etmektedir. Bilimden nasibi olmayanlar Kur'an-ı Kerim hiçbir etki yapamaz. Bilimden nasipli bir millet olmanız gerekiyor. İyi insan olmak için Müslüman olmanız gerekmez. Ama Müslüman olmak için iyi insan olmanız gerekiyor. Bilgili insan olmanız gerekiyor. Bilgili insan olmadan, büyüklerinizin yanlışları araştırmadan, kontrol etmeden, bunları ifade etmeden siz Allah'ın dinine girmiş olamazsınız. Bu Kur'an'ın mensubu olamazsınız. Tam aksine Allah'ın düşmanı olursunuz diyor Allah Tevbe suresinin 114. ayetinde. Bakın mesela Meryem suresine bakarsak burada mesela Hz. İbrahim'in babasıyla çetin mücadelesini Kur'an-ı Kerim vermektedir. Ve babası o kadar ileri gidiyor ki senin diyor kafanı taşla ezerim diyor. Çek git diyor artık bu söylemlerini bırak diyor. Sürekli beni ve benim büyüklerimi eleştirme diyor. Hz. İbrahim diyor ki iyi de yanlış ama yapıyorsunuz diyor. Şu konularda şu konularda yanlış yapıyorsunuz diyor. Senin için Allah'tan af dileyeceğim diyor Hz. İbrahim babası için. Çünkü belki acaba müşriklikten müminliğe gelir mi, döner mi diye.
Yani mücrimlikten Müslim sıfatına gelir mi diye Allah müsaade veriyor. Önce müsaade vereceksiniz. Bakacaksınız zamana göre acaba değişir mi? Senin uyarılarını ciddiye alıp da acaba samimi bir şekilde şirk dininden tevhid dinine geçer mi diye süre ver diyor. Baktı diyor Hz. İbrahim için, babası için. Bu diyor baban diyor senin diyor müşriklikten vazgeçmeyecek diyor. Şirk dinini terk etmeyecektir diyor. Bu kesinleşmiştir artık diyor. Ne yapsan artık fayda etmez diyor. Bunun için sakın af dileme diyor. Çünkü bu Allah'ın düşmanı sıfatına gelmiştir, durumuna gelmiştir diyor. Mesela lütfen Tevbe suresine bakın. Tevbe suresinin 113. 114. ayetlerine bakın. Mesela diyor ki Allah, akraba bile olsalar diyor, cehennem halkı oldukları açıkça belli olduktan sonra müşrikler için af dilemek ne peygambere yakışır ne de iman edenlere. Siz af dileyemezsiniz. Büyüklerinize, ecdatlarınıza, atalarınıza, ebeveynlerinize eğer onlar müşrik olarak öldülerse ve onların yanlışları yüzünden şirke batarak vefat ettiler ise onlar için af dileyemezsiniz diyor. Kim olursa olsun diyor. Belki bazılarına zor gelir ya nasıl olur fazla falanca işte aile bireylerine dua mı edemeyeceğim, af mı dileyemeyeceğim diye. Kur'an-ı Kerim diyor ki eğer onlar cehennem halkı oldukları açıkça belli olduktan sonra diyor müşrik oldukları için diyor af dileyemezsin diyor. Çünkü peygambere yakışmaz. Peygambere yakışmayan sana hiç yakışmaz diyor Allah. İbrahim'in babası için af dilemesi, müşrikler için af dilemezdi ya. Ama bir kere af diledi diyor. O niye yaptı bunu diyor. Ona verdiği bir söz yüzündendi diyor. Hani acaba bir yola gelir mi diye. Ama onun Allah düşmanı olduğu kendisi için açıklık kazanınca diyor babasının, müşriklik Allah'ın düşmanıdır bakın. Müşrikler. Yani Allah'a ortak koşan kişi Allah'ın düşmanıdır. Ve hükmü domuzdur diyor Kur'an-ı Kerim Maide suresinde. Ondan uzaklaştı diyor. Yani manen artık uyarı yapmaktan vazgeçmiştir. Ondan uzaklaşmıştır. Artık tartışmaya girmemiştir. Şu bir gerçek ki İbrahim başkaları için gamlanıp ah eden, ince yürekli, yumuşak bir insandı. Tam bir evvahtı diyor Allah. Yani buradan yola çıktığımızda şunu görmekteyiz. Size öğretilen dini bilgiler, herhangi bir bilim konusu, ibadetler konusu olsun, ne olursa olsun, ecdatlarınızdan 1000 yıl geriye gidin, 2000 yıl geriye gidin veyahut da bir hafta geriye gidin, kim olursa olsun aile bireylerinizden tut, çok sevdiğiniz padişahlara kadar, halifelere kadar, kim olursa olsun bütün kainatta ne kadar önder, ecdat, atalar kabul ettiğiniz sayısı kadar bunların bütün yaptıklarını kontrol etmeniz gerekiyor.
Altijd. Eerste
Acaba doğru mu yaptılar, yanlış mı yaptılar? Kur'an verileri açısından kontrol etmeniz gerekiyor. Bilim açısından kontrol etmeniz gerekiyor. Ve yanlışlar var ise buna karşı çıkmanız, isyan etmeniz gerekiyor. Demokratik bir şekilde, ilmi bir şekilde isyan etmeniz gerekiyor. Ve uymamanız gerekiyor diyor Allah. Yani hanif olmamak budur.
Ja, één van mijn lievelingsboeken
Yani hanif olmak budur. Pardon.
Mijn lievelingsboeken.
Ve hanif olmadan Müslüman olamazsınız. İşte iman burada düğümleniyor.
Maar eigenlijk wel
Ve prototipi de Hazreti İbrahim'dir.
Alleen niet die van Bijbel.
Bakın babasını eleştirmiştir. Mesela Hazreti Muhammed amcasını eleştirmiştir.
Ze zijn echt niet goed gemaakt. Toch?
Diğer peygamberler o mesela bazıları oğullarını eleştirmiştir, eşlerini eleştirmiştir.
Eén daarvan
Bu böyle örnek veriyor Allah bize.
Pannenkoeken valt misschien nog wel mee.
Çünkü hakikat yolunda hiçbir birey onun önüne geçemez.
De winkel. Prijs.
Ve bu bakımdan Hanif kavramı çok önemlidir. Hanif olmadan
Prijs en ik wil heel even dat perfect Ja.
hiç kimse Müslüman olamaz. Hakiki Kur'an mümin olamaz.
In de donderdag een
Yani bu çok önemlidir. Ve bunu mesela inşallah birkaç sohbet videomdan sonra bunu size anlatacağım.
donderdag.
Mustafa Kemal'in nasıl padişaha isyan ettiğini, nasıl işgalcilere isyan ettiğini ve onunla işbirliği yapan isyancılara isyan ettiğini size Kur'an verileri açısından çok geniş bir şekilde inşallah anlatacağım. Ve orada göreceksiniz bu Hanif sıfatı, karakteri muhteşem bir şekilde işlemiştir o milli mücadele esnasında. Çanakkale'de işlemiştir, milli mücadele esnasında işlemiştir ve Cumhuriyet'in ilk 15 yılında muhteşem bir şekilde işlemiştir.
Mogen ik zeggen?
O bakımdan sohbetimi burada son vermek istiyorum. Kendinize iyi bakın efendim, kalın sağlıcakla.
Nee.